Benim şans topumu kullanamazsın. Ama bunu kullanacağız çünkü bu hiçbir şeyler topu. Şans topunu vermeyeceğim.
Ver, ver onu. Ver. O işte attı.
Bak.
Ha.
Ne güzel şeyler yapıyorum değil mi?
Evet ya, süpersin. Keşke senin bu gücün bende de olsa.
Ne yapardım mesela?
Annemle babamı barıştırırdım.
Niye barışmıyorlar ki?
Annem bize inanmıyor. Babam sizin peri olduğunuzu söylüyor. Annem baban deli diyor. Ama bak mesela ben ne görüyorum her şeyi. Babam haklı.
Bu bahçede oynadığımız bu gizli oyunları annenle babana söylerse sana ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Seni halamın kocası gibi köpeğe dönüştürürüm.
Tabii canım, sözüm söz. Bir tek seninle ilgili şeyleri kimseye anlatmıyorum.
Güzel, çünkü ben bunları duyarsa ve ben de sihir yaparsa sihir güçlerimi elimden alacağını söylüyor.
Merak etme, sırrımız sır, sen ispiyonlama.
Güzel, o zaman sen benim hala en iyi arkadaşımsın.
Sen de benim. Hadi sıkıldım. Hadi bize parkur.
İyi fikir. Benim daha iyi fikrim var. Uçan halıyla gezelim mi?
Süpersin.
Önce dur. Annem uyutuyor. Tamam, annem uyumuştur. Artık gidebiliriz. İşte hala.
Ya bu süper bir şey. Hadi binelim. Hadi uçalım.
Tam uçalım.
İşte yani anca liseye başladığım zaman tek başıma dışarı çıkabilirmişim. Bir de buketlere gidebilirmişim. Ama onu da ailesini tanıyorlar diyem. Ha bir de eğer size gelirsem annemle babam alıp bırakacaklarmış. Bu ne ya? Annemlerin kafesinde de buluşabilirmişiz. Ay bıktım zaten ben o kafede buluşmaktan. Yok ya, bu böyle olmaz. Mecbur bırakırlarsa sihirle hepsini uyutup dışarı çıkabilirim ki ben.
Sanki kendileri hep evde büyüdüler. Hem annem hep anlatıyor. Sokakta oyun oynarlarmış. Arkadaşlarına giderlermiş. Sonra babaları beş altı yaşlarındayken akşam akşam arka sokaktaki bakkala bile gönderilmiş.
İşte şimdi zaman kötüymüş de. İnsanlar fenaymış da. Bize güveniyorlarmış ama çevreye güvenmiyorlarmış da. Of, bizim özgürlüğümüz yok ya. Hem mesela ben dışarıda Kaan'la buluşmak istiyorum. Nasıl olacak?
Birkaç sene burada oturarak idare edeceğiz artık. Yani izin çıkana kadar.
Uf, burası benim odam bile değil. Ablamla aynı odada kalıyorum.
Ya Çilek sakin ol.
Tamam Çilek, abartma.
Firuze abla bize meyve suyu getirecekti. Nerede kaldı?
Evet ya.
Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Firuze abla. Allah Allah. Firuze abla. Zeytin. Zeytin. Allah Allah. Ah Zeytin ah.
Ne oluyor Zeytin?
Aa Çilek abla inanmıyorum, o da geldi.
Zeytin ne oluyor söyle bakayım.
Görmüyor musun? Geziyoruz.
Efecan'la.
Bana söz verdi, kimseye peri olduğumu söylemeyecek.
Ama sadece zeytini.
Ne farkı varmış onun?
Onu tehdit ettim. Eğer beni ispiyonlarsa ona neler neler yapacağım.
Hemen bu saçma durumu bitiriyoruz ve eve gidiyoruz.
Ya ben çok eğleniyorum.
Evet ya, bırak bizi. Bak bizi eve döndürürsen herkese senin peri olduğunu söylerim.
Hele bir eve gidelim de bakalım bu halıyı ve de bu halıda beni gördüğünü hatırlayabilecek misin? Bir daha bunu yapmayacaksın Zeytin.
Nedenmiş sen de yapıyorsun?
Ama ben Efecan'ı yapmıyorum. O da babası da etrafta bizim hakkımızda peri peri deyip konuşuyor.
Konuşsunlar. Zaten deli diyorlar, inanmıyorlar ki.
Ya hayır diyorum, yapmayacaksın. Şimdi ben her şeyi normal çevirip içeri giriyorum. Sen de anneni uyandır. Annemler odasında ayakta uyuyor. Hadi.
Ay. Ay, ay, ay.
Şimdi güzel güzel normal normal oynayın.
Bilmiş.
Kime dedin?
Hiç.
Hadi oynayalım.
Saklambaç oynayalım mı?
Olur, süper olur.
Tam ben eveyim.
Aa, sen odanda değil miydin?
E, ben zeytinlere bakmıştım.
Aa, ben de onlara bakacaktım. Ne yapıyorlar?
Hiç oynuyorlar.
Ha, iyi bari. Şu meyve sularını hazırlayayım.
Tamam sağ ol.